Merhaba arkadaşlar. Kenar açı ilişkisi. Bir üçgende büyük açı karşısında büyük kenar, küçük açı karşısında küçük kenar bulunur. Üçgenimizde A açısı 50 derece, B açısı 70 derece, C açısı da 60 derece olsun. Bu durumda en büyük açı B. Daha sonra arkadaşlar C, daha sonra A açısıdır. Büyük açı karşısında büyük kenar bulunur. B, C'nin karşısında C, A'nın karşısında da A kenarı vardı. Bu durumda kenarlar arasındaki sıralama B büyüktür, C büyüktür, A olacaktır. Verilen örneğimizde en uzun kenar bizden istenmekte. Bu tarz sorularda arkadaşlar bütün açıları yazmaya çalışalım. 80 derece, D açımız burada 65 derece olmaktadır. Ancak AB üçgeninde diğer açıları bilemeyiz. Şunu bilebiliriz. 90 derece karşısındaki kenar en büyük kenardır. EBC üçgeninde 80'in karşısındaki kenar en büyüktür. EDC üçgeninde de 65'in karşısındaki kenar en büyüktür. Kısacası bir üçgende en büyük açı karşısındaki kenar en büyüktür. Bu tarz sorularda oklar bizi nereye götürüyor? Onu takip ederiz. Bu sorumuza da BC kenarına götürmektedir. O zaman BC kenarı arkadaşlar en büyük kenardır. Arkadaşlar bir üçgenin çizilebilmesi için üçgen eşitsizliği dediğimiz kuralın sağlanması gerekir. Yani bir kenar aldığım zaman bu kenar diğer iki kenarın toplamından küçük, farkından ise büyüktür. Burada arkadaşlar farkına mutlak değeri koyuyoruz. Çünkü hangi kenarın büyük olduğunu bilmiyoruz. Benzer şekilde B kenarı için arkadaşlar diğer iki kenarın toplamından küçüktür, farkından ise büyüktür. C kenarı için baktığımız zaman A artı B'den küçük, A eksi B'den büyük. Kısacası kuralımız şu: bir üçgende herhangi bir kenar diğer iki kenarın toplamından küçük, farkından ise büyüktür. Bunun bütün kenarlar için sağlanması gerekir. Bu örneğimizde x kaç farklı tam sayı değeri alır diyor. Böyle sorularımızda sırasıyla bulunan üçgenleri değerlendiririz. Soldaki üçgene göre baktığımız zaman arkadaşlar x'in aralığı 7 ile 3 olacaktır. Sağdaki üçgene göre baktığımızda x'in aralığı ikisinin toplamı 19, kenarlar farkı ise 5 olacak. X'in aralığı budur. Daha sonra bulduğumuz bu eşitsizlikleri kesiştirirsek alt sınırlardan küçük olanını düzeltiyorum, büyük olanını, üst sınırlardan ise küçük olanını alırız. Bu durumda x'in alabileceği tam sayı değeri 6'dır. Yani bir tanedir.
Bu örneğimizde ABC üçgeninin çevresini alabileceği en büyük tam sayı değeri sorulmakta. Öncelikle x'in aralığını bulmamız gerekiyor. Bu tarz sorularda kenarlara baktığımız zaman iki kenar bilinmeyen cinsinden verilmişse, diğer kenar sayı değeri olarak verilmişse, sayı değeri olarak verilen kenarı eşitsizliğin ortasına alırız. Bu tarz çözümler bizim için daha kolaydır. Daha sonra neydi arkadaşlar kuralımız? İki kenarın toplamından küçüktür, farkından ise büyüktür. Burada farkını alırsak arkadaşlar x artı 3 olacaktır. Önce sol tarafı çözelim. Burada x'in aralığı x 11'den küçük olarak bulunuyor. Diğer kısma baktığımız zaman da 9 küçüktür 5x, x büyüktür 9 bölü 5 bulunmakta. Bunun da yaklaşık olarak arkadaşlar değeri 1.8 gibi bir değerdir. Daha sonra bulduğumuz eşitsizlikleri kesiştirirsek x'in aralığı 1.8 ile 11 arası çıkmaktadır. X'in burada alabileceği en büyük değer normalde tam sayı olarak 10'dur. Ancak bu tarz sorularda arkadaşlar çevresini alabileceği en büyük değer nedir diye sorulduğunda önce çevresini bir buluruz. Üçgenimizin çevresi x cinsinden toplayacak olursak 5x artı 19'dur. O halde bize verilen eşitsizlikte her iki tarafı öncelikle 5 ile çarparız. 5 ile çarpılması durumunda 9 küçüktür 5x küçüktür 55. Ardından da 19 ilave ediyoruz. 28 küçüktür 5x artı 19 küçüktür 74. Bu durumda çevresini alabileceği en büyük tam sayı değeri 73 olarak bulunmaktadır. Küçük bir uyarı arkadaşlar. Uyarı. Burada x'in bir tam sayı olduğu söylenseydi soruda, bu durumda bulduğumuz şu eşitsizlikte x'i en büyük olarak 10 alırdık. Ve denklemde yerine koyduğumuz zaman 5 çarpı 10 artı 19 69 değeri bulunurdu. Yani çevresinde en büyük tam sayı değeri 69 olurdu. Bu uyarımıza dikkat edelim. Diğer örneğimizde ABC çeşitkenar bir üçgen olduğuna göre x kaç farklı tam sayı değeri alır diyor. Öncelikle arkadaşlar X'in aralığını bulalım. Kenarlar farkı 2, kenarlar toplamı 14 olur. X'in alamayacağı değerler şunlardır. 6 ve 8'dir. Çeşitkenar bir üçgen olduğuna göre bakıyoruz. 14 ile 2 arasında kaç tane değer var? 14 eksi 2 eksi 1 eşittir 11 tane tam sayı değeri. 2 tanesini de alamıyoruz arkadaşlar. Bu durumda 9 tane x yerine tam sayı değeri yazabiliriz. Yani 9 tane değeri vardır diyebiliriz. Diğer örneğimiz arkadaşlar. AC'nin en büyük tam sayı değeri kaçtır diyor. Öncelikle A şıkkında 15 eşitsizliğin ortasına alarak soruyu çözmeye çalışalım. İki kenarın toplamı 5x olacaktır. Farkı ise x eksi 2 olur. Bunu mutlak değer içerisinde alalım. Çünkü hangisinin büyük olduğunu bilmiyoruz. Sağ taraftaki eşitsizliği çözecek olursak x değeri 3'ten büyük olacaktır. Sağ taraftaki eşitsizliği, sol taraftaki eşitsizliği çözecek olursak eksi 15 küçüktür x eksi 2 küçüktür 15. Bu durumda x 17'den küçük. Sol taraftaki eşitsizlik. Sağ taraftaki eşitsizliğe baktığımız zaman x değeri eksi 13'ten büyük olmuş olur. Şimdi biz şunu alacağız arkadaşlar. İkisini birleştirirsek x buradan 3 ile 17 arasında bulunur. Şimdi sorumuzun cevabı bu durumda ne olacaktır bakalım. AC uzunluğu arkadaşlar burada 2x artı 1 olarak bize veriliyor. 2 ile genişletiriz. 6, 2x küçüktür 34. 1 ile toplarsak 7, 2x artı 1 küçüktür 35 olur. Bu durumda en büyük tam sayı değeri 34 olacaktır. B şıkkına gelince bakın arkadaşlar B şıkkında x bir tam sayı olarak bize isteniyor. AC'nin en büyük değeri kaçtır diye soruluyor. Bu durumlarda ne yapıyorduk? X'in alabileceği en büyük değeri önceden tespit ediyoruz. 16'dır. Ve burada AC uzunluğu 2x artı 1'di. Yerine yazacak olursak 32 artı 1 eşittir 33 olarak bulunmuş olur. Bu örneğimizde x'in en büyük tam sayı değeri bize sorulmakta arkadaşlar. Böyle sorularda özel çözüm izliyoruz. Şimdi arkadaşlar D noktası AC'nin orta noktası. Ya da orta noktası olmayabilirdi. Ne yapıyoruz bakın. D noktasından AB'ye bir paralel çiziyoruz.
Paralel çizdiğimiz zaman karşımıza bir orta taban çıkmış oluyor. Bu durumda 4, 4, 6 ise K uzunluğu, K noktası dersek buraya DK'da 3 olacaktır. Bakınız x'in bulunduğu şuradaki üçgene. Şimdi x'i bulabiliriz. X'in aralığı 3 ile 4'ün toplamı 7'den küçük. Farklı ise 1'dir. Bu durumda 1 ile 7 olmaktadır. Dar açılı üçgende arkadaşlar, dar açılı üçgen sorularında genelde dik üçgen mantığını kullanıyoruz. Öncelikle şöyle diyelim. B açısı 90 derece olsaydı B'nin eşiti kök içerisinde A kare artı C kare olacaktı. Ancak dar açı olması durumunda B açısının, yani 90'dan küçük durumda olması durumunda A ve C kenarları birbirine yaklaşmaktadır. Bu durumda B kenarı A kare artı C karenin karekökünden küçük olmak zorunda. Peki B'nin alt sınırı ne olacak? B'nin alt sınırı da diğer iki kenarın farkı olacaktır. Yani bu durumda dar açılı üçgenlerde dar açı karşısındaki kenar eşitsizliğin ortasına alıyoruz. Köklü ifadeden küçük olmuş oluyor B. Kenarların farkından da büyük olmuş oluyor arkadaşlar. Geniş açılı üçgenlerde de tam ters bir mantık. Yine arkadaşlar dik üçgen olduğunu düşünecek olursak B'nin değeri C kare artı A karenin kareköküdür. Ancak iki kenar birbirinden uzaklaştığı için geniş açı olması durumunda B kenarı ne olmuş oluyor? Köklü ifadeden büyük olmuş oluyor. C kare artı C karenin karekökünden, düzeltiyorum, A karenin karekökünden B büyüktür. Bakıyoruz. Evet, B köklü ifadeden büyük olacak. Peki neden küçük olacak? Üçgen eşitsizliği gereği A artı C'den küçük olacaktır. Örneğimizde A açısı 90 dereceden küçük veriliyor. Bakın hiç formül kullanmadan soru yapacak olursak şöyle yaparız. 90 olsaydı 8, 15, 17 üçgeninden x 17 olurdu. Bu iki kenar 90'dan küçük olduğu için birbirine yaklaşacaktır. Bu durumda x 17'den küçüksün. Peki neden büyüksün? 7'den büyüksün. Bu durumda kaç tane? 10, 9 tane tam sayı değeri alabilir. Şimdi ikinci yol olarak biraz önce gördüğümüz arkadaşlar kuralları kullanacak olursak, bilgi verilen açı karşısındaki A açısı mesela dar karşısındaki x eşitsizliğin ortasına alırız. Köklü ifade bu durumda sağ tarafta olacaktır. 8'in karesi artı 15'in karesi. Kenarlar arasındaki fark da 7'dir. Şimdi şurada x 7'den büyük.
Sağ tarafta ise x ne olmuş oluyor çözersek 17'den küçük, dolayısıyla x'in aralığı 7 ile 17 olarak bulunmaktadır. Yani kurala göre yaptığımız zaman şaşırma ihtimalimiz yok arkadaşlar. Bu örneğimizde alfa 90'dan büyük, yani geniş. Şimdi yine yorumdan yapacak olursak iki yoldan yapmak istiyorum. 90 derece dersek x'in 12 olması gerekir. Arkadaşlar bu açının geniş açı olabilmesi için AB ile AC kenarlarının birbirine yakınlaşması mı yoksa uzaklaşması mı gerekir? İşte bu yorumu doğru yaparsak soruyu hiç formülsüz, kuralsız yapabiliriz. Bakınız, AC kenarı ile AB kenarı birbirine yaklaşırsa burada BC uzunluğu arkadaşlar düzeltiyorum, alfa açısı geniş açı olur her zaman. Dolayısıyla x ne olacaktır? 12 değerinden küçük, iki kenarın farkından büyük olacaktır. 8'den büyüktür. Bu yorumlu hali. Ne demiştik biz arkadaşlar kuralımızda? Bilgi verilen açı karşısındaki kenar eşitsizliğimizin ortasına alınır. 13. Neden büyük olacaktır? Köklü ifade sol tarafta olacağından x kare artı 5'in karesinden büyük olacak. İki kenarın toplamından ise düzeltiyorum, küçük olacak. Evet, 18'den de küçük olacaktı. Şimdi burayı düzenleyecek olursak düzeltiyorum arkadaşlar. Şurada küçük bir yanlışımız oldu. Hemen. Evet. X artı 5'ten ise küçük olacaktır. Şimdi sağ tarafı çözecek olursak x buradan 8'den büyük olmuş oluyor. Sol tarafa baktığımızda ise x değeri 12'den küçük çıkacaktır. İkisinin kesişimini aldığımızda 8 ile 12 arası bulunacaktır. Bu örneğimizde arkadaşlar x'in kaç tam sayı değeri alabileceği soruluyor. Daha önce buna benzer bir örnek yapmıştık. Ancak burada küçük bir fark var. BAD açısı geniş bir açıdır. Geniş. Öncelikle daha önceki tecrübelerimizden şunu biliyoruz. D noktasından arkadaşlar kenarlardan bir tanesine paralel çizelim diyoruz. Örneğin AB'ye paralel çizelim. Bu durumda orta tabandan dolayı çizdiğimiz uzunluk 3, diğer kenarlar ise 4, 4 olacaktır. Burada bir üçgenimiz oluşmakta. Bakınız.
Bu üçgenimiz herhangi bir üçgen değil. Paralelliklerden dolayı burası 90'dan büyükse şu açının dar açı olduğunu söyleyebiliriz. Dar. Yani dolayısıyla burada oluşan açımız arkadaşlar herhangi bir açı değil, dar bir açıdır. Bu durumda bilgi verilen açı karşısındaki kenarı ortaya alıyoruz. Köklü ifademiz sağ tarafta olacak. 3'ün karesi artı 8'in karesi. Peki x neden büyüktür? İki kenarın farkından büyüktür. Sağ taraftaki işlemi yapacak olursak x küçüktür. Kök içerisinde 9 artı 64 ve kök içerisinde 73 bulunur. Diğer tarafa baktığımız zaman x arkadaşlar 5'ten büyük olmakta. Yaklaşık olarak 73'ün karekökünü bulmaya çalışalım. 64 ile 81 arasında olduğu için 8 ile 9 arasında bir sayı olacağından 8,5 alabilirsiniz. Buradaki tam sayı değerleri ise 6, 7 ve 8 olacaktır. Kaç tane tam sayı değeri alıyormuş arkadaşlar? 3 tane. Diğer örneğimizde arkadaşlar ABC bir üçgen x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. Şimdi burada baktığımız zaman şeklimizi ikizkenar üçgen görüyoruz. Bizden x'in alabileceği tam sayı değerleri soruluyor. Tabi bu verilenleri şöyle değerlendiriyoruz. Artık ikizkenar bilgilerimizden yararlanıyoruz. İkizkenar üçgende taban açıları, yani eşit olan açılar her zaman dardır. 90'dan küçüktür. Bunu arkadaşlar kendimizi ispatlayabiliriz. Buranın dar olması durumu da ADC üçgeninde D açısı geniştir. Bu durumda arkadaşlar x'in aralığı köklü ifade sol tarafta olacağından 3'ün karesi artı 4'ün karesi kök içerisinde. Peki neden küçüktür? 7'den küçüktür. Yani 5 ile arkadaşlar 7 arasında olacaktır. Bu durumda sadece bir tane değer alıyor. O da 6'dır. Bir tane. Diğer örneğimizde yine bir ikizkenar üçgen var içeride ve x'in alabileceği tam sayı değerleri toplamı isteniyor. Yine şunu biliyoruz arkadaşlar. Dar açı, diğer açımız geniş olacaktır. Bilgi verilen açı karşısında kenarı ortaya alıyorduk. Geniş açı durumda arkadaşlar köklü ifade sol tarafta oluyordu. 12'nin karesi artı x kare ve diğer iki kenarın toplamı x artı 12 diyoruz. Önce sağ tarafı çözecek olursak x 8'den büyüktür. Sol tarafı çözecek olursak her iki tarafın karesini aldığımız zaman 144 artı x kare küçüktür 400.
X kare küçüktür 256, yani x 16'dan küçük bulunmaktadır. Kesişimini alacak olursak x 8 ile 16 arasında bulunmaktadır arkadaşlar. Değerlerin toplamı isteniyordu. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 değerleri var. Sondan ve baştan birer sayı alırsak arkadaşlar, sayı çifti alırsak birer. Bakın 24, 24, 24 ve bir tane 12 kalıyor. 3 çarpı 24 artı 12, 84 olarak bulunacaktır. Bu örneğimizde açıortayların oluşturduğu bir üçgen var. Şurada arkadaşlar BDC üçgeni ve BC'nin alabileceği kaç tane farklı tam sayı değeri vardır diyor. BC uzunluğuna x diyelim. Biliyoruz ki üçgende açı konusundan şu açı 90 artı alfa bölü 2'den bulunmaktaydı. A açısı alfa ise buradaki açımız ise 90 artı alfa, düzeltiyorum 90 eksi alfa bölü 2'den bulunmaktaydı. Bu durumda burası dar bir açıdır. Arkadaşlar öncelikle x'i yine ortaya alarak köklü ifademiz nerede olacak? Sağ tarafta olacak. 8'in karesi ve 2'den büyük, x'in aralığı 2 ile 10 arası çıkacaktır. Yalnız bu sorularda küçük bir ayrıntıyı bilmek gerekiyor. Püf noktası var arkadaşlar. Eğer verilen bir üçgenin bütün açıları dar olduğu biliniyorsa, burada kullanmış olduğumuz kuralı diğer açılar için de kullanmamız gerekiyor. Küçük bir kolaylık var. Burada x için bir aralık bulduk ya. 6 ve 8 için de bakmamız lazım teker teker. Ama şöyle bir kolaylık var. En büyük olan kenarı seçeriz. 6 ve 8'den büyük olan 8'dir. Ve 8'i ortaya alırız. 8'in karşısındaki açı arkadaşlar buradaki açımız. Ona beta diyelim biz. Ne yapıyorduk? Köklü ifade sağ tarafta olacak. Bakınız. Orada x kare artı 36 var. Sol tarafta da x eksi 6. X'in aralığına baktığımızda 14'ten küçük. Sağ tarafa baktığımız zaman 64 küçüktür x kare artı 36 oluyor. X kare 28'den büyüksün. Kökünü alırsak kök 28'den büyük olarak bulunuyor. Burada yaklaşık değerini bulacak olursak 5.5 diyebiliriz. Arkadaşlar bu durumda burada bulduğumuz eşitsizlik 5.5 ile 14 arasında. Önceki eşitsizliğimiz ise 2 ile 10 arasındaydı. Kesiştirirsek 5.5 ile 10 arası bulunacaktır. 6, 7, 8 ve 9 değerlerini alacaktır x. 4 tane farklı tam sayı değeri alır diyoruz.
Diğer örneğimizde yine bir ikizkenar üçgen. Arkadaşlar bu sorumuzda yine burası bakın İkizkenar üçgende taban açısı darsa geniş açı oluyor. D açısı 12 eşitsizliğin ortasına alıyoruz. Köklü ifademiz sol tarafta olacaktı. X kare artı 9'un karesi ve iki kenarın toplamından da küçüktür. Sağ tarafa baktığımız zaman x 3'ten büyüktür. Sol tarafı çözecek olursak x kare artı 81 küçüktür 144. X kare küçüktür 63. Karekökünü aldığımız zaman 63'ün yaklaşık olarak 7.9 gibi bir değer bulunur. Yani 8 olmaz. İkisinin kesişimini alırsak x 3 ile 7.9 arasında olur. En büyük tam sayı değeri isteniyordu bizden. O da arkadaşlar düzeltiyorum, 7 olacaktır. Diğer örneğimizde x'in alabileceği tam sayı değerleri toplamı kaçtır diyor yine. Bakınız alfa açısı şu A açısı olsun ve D açısı şöyle bulunuyordu üçgende açılardan. 90 artı alfa bölü 2 şeklinde. Yani D açısı bu durumda 90'dan büyük bir açıdır. O halde daha önceki tecrübelerimizde hemen şunu söyleyebiliriz. 90 olsaydı 10 olurdu. Geniş olduğu için 10'dan büyüktür ve iki kenarın toplamından da küçüktür. Yani 14'ten küçüktür diyoruz. Alabileceği tam sayı değerleri 11, 12, 13 olacak. Toplamı bizden isteniyor. 36 olacaktır.